Yanılgı. Yanılgı.
Takırtı.
Yanılgı.
Takıntı.
Aynen.
Ya. Yanılgı. Ya. Ya. Yanılgı.
Eller yok, eller yok Ferit.
Ya bırak kullansın adam.
Yanılgı, yanılgı.
Karadenizli.
Ben Şizo'nun karşısındayım. Şizo'ya böyle bakıyorum ya kanka. Boynu da burada. <laughs> Boynu burada Şizo'nun. Bak boynu burada ya. Bak! Bak gördün mü? Bunu yaptı, öldü.
Semt oturuşu.
Semt oturuşu.
Semt oturuşunu yapın bakalım.
Otur bakayım semt oturuşu.
Çorapları gösterir misin? Göstereyim burada.
Ananı avradını ne oluyor lan? Ulan şunun tadını bilenlerin hadi baksın lan.
O nasıl eğim be? Bu eğimle var ya anneni bile s**erim bu eğimle.
Ben de böyleyim işte. Bir başıma bu düzenin karşısına dikiliyorum. Üstümdeki Gucci'lere bakma. Sadece mezunuyum, beni tutmadı şey. İnadına.
Biz buradayız.
Bugün bana, yarın sana. Özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemli. Sen üzülme, acıdan bu sözleri karşımda görsen dolar gözleri.
Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bekliyorum şu an. Ol video devam edecek. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim.
Tamam, bunu siz istediniz. Karşı takıma söyleyin, başlıyorum.
Bir dakika.
Karşı takıma ilet, başladım ben oyuna.
İlettim, dur ilettim.
Rahat kesin. Tamam, 145 yedi. Can lazım. Nasıl yok ya? Nasıl yok can? Heh.
Oğlum 7-2 Baran, sen nereye bakıyorsun?
Tamam, 145 yedi Reyna. Gülmeyin lan, gülmeyin lan.
Da düştü.
Klibi kapattım. <laughs> Yediniz değil mi lan? <laughs> Klibi kapattım. Klibi açtım da bizimki şaka olsun diye.
Çek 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 çek.
Hayır yapmam onu. Salak hayatta yapmam onu. İmkanı yok, yaptıramazsın. Niye kendime saksı çekeyim oğlum ben şimdi?
Aha, Vlad yine gününde.
Hoş geldin.
Hayır!
Asittir! Oğlum galiba power'a geldi lan.
Yılbaşı niyetine burada toplanmadık mı? Bu adamın mutlu olması için bu adamın bir daha oynaması lazım. Bir daha oynasın.
Ya senin günün ya bu.
Evet. Bugün senin
Geç ya.
Ya bir dakika ya, o mu giriyor? Biz girmiyor muyuz?
Bizim kelimeler anlamlı.
Allah çok korktum inanılmaz.
Ama bir şey değil mi?
İçim çekildi yemin ederim.
Babam bayıldı.
Kaşar nerede? Kaşar en son millete gösteriyordu, hava atıyordum kaşarım var diye.
İçim kaşar.
Oğlum yemin ederim. Yemin Markası o.
Göremeyeceksiniz.
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi.
Gel.
Hızlı düşecek bu, biliyorum.
Edirne usulü.
Oy hareketi kes.
2022 için ne demiş?
Her yerden silmişsin. Çok da umurumda sanma. Kayboldu sanki resmi. Acıdan bu sözleri. Story atmışsın.
Bir düşman kaldı. Spike aldım.
Selamünaleyküm reis.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Güzel Navi. Zombie, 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 hey, hey, what's in your head? Peki. Ay.
Gel bir şey yap.
Ya göreve odaklansana.
Ne?
Kemal'in öyle kalmasına güldüm.
Gülme o zaman.
O siktir timing'e bak. O siktir bu neydi oğlum?
Bugün inanamıyorum ama hiç evden çıkmadım.
Hiçbir şey yapmadım. Literal anlamda hiçbir şey yapmadım. Böyle hiçin hiçi bir şey yapmadım. O kadar hiçbir şey yapmadım ki. Hiç. <laughs> Kocaman bir hiçlik. Başka hiçbir şey yok.
Bütün görmek istiyorum bu videoda.
Tamam bakalım abi gel.
Excuse me.
Efendim abla?
Has anybody seen a white rabbit?
Görmedim abla.
Saat 12'ye 5 kalıyor önünde. Elinde shotgun'ı var. Çok tehlikeli. İsterseniz direkt öldüreyim.
12'ye 5 kala nasıl?
Başka var mı?
Başka yok. Bir tane bir kişi.
Başka yoksa öldür.
Çek bırak.
Tamam öldür.
Bırak.
Bırak çekil.
Ha çekiliyor mu? Dur.
Öldü. Aç.
Öldü abi.
Öldü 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 kanka, gel gel ya öldü.
Atma onu oraya atma. Yaraydı. Yaraydı.
Bir düşman kaldı.
Bombayı çözer mi? Heaven'a gelir Killjoy bizim Raze'i vurur. Killjoy ile Killjoy 1v1 atar. Ondan sonra Killjoy karşı maymun gibi oynadığı için Killjoy ile kay...
Patlamayacak mı şimdi?
Abi anlatıyorum şimdi. Mert çifte vatandaş, tamam mı? A Beautiful Dead var ya, A Beautiful Dead. Mert'in Amerikan vatandaşlığı var, tamam mı? Biz de plan yaptık, tamam mı? Mert önce Yağmur'la evlenecek. <laughs> 2 yıl evli kalacaklar, sonra Yağmur da Amerikan vatandaşı olacak.
Şok.
Sonra 2 yıl sonra hem Yağmur hem Mert var elimizde ya. Sonra Mert benle evlenecek, Yağmur da bizden biriyle evlenecek, işte kavunlar falan filan. Ondan sonra toplam 4 sene sonra elimizde 4 tane Amerikan vatandaşı <laughs> olacak. Neyse işte böyle mitoz gibi mitoz gibi o 4-8'e tamamlayacak. 6 yıl içinde, neredeyse 6-8 yıl içinde hepimiz Amerikan <laughs> vatandaşı olacağız.
Şok.
Yeto yani. Yeto gerçek. Yeto. Yeto gerçekten. Ülke battı. My Tuğçe aşko bye bye.
Çağrı abi
Bizim Hasan da olabilir mi?
Çağrı abi de Çağrı abi. Hoş geldin abi. İnleyen nameler. Ruhu sardı.
Bak şimdi DM'yi nasıl birinci oluyorum chat. Only watch abi.
Kapatıyorum kapıyı.
Ulan kapatın şu kapıyı, ananı s**eyim ya.
Süt koyulmuyor kurabiyeye demek için aradım. <laughs> Anne kulaklığım için.
6 ile kaç çarpınca 90 yapıyor?
Ya. Yapmaz oğlum, 6 15'e çarpsan 80. Yapmaz lan. Oğlum 15'e Kanka 15 çarpı 6 nasıl 80 değil ama?
Nasıl 80 o?
Zor! 6 çarpı 5 30, 6 1 doğru. Kanka bir şey diyeceğim.
Bana niye her zaman 3 yaptın?
Aklıma hostes esprisi bilmecesi geldi. <laughs> Uçan memeli.
Kalorifer.
Üfer.
Kalorifer.
Nilüfer.
Kalorifer.
Hilal.
Kalorifer.
Hilal.
Kalorifer.
Bağırma, gelirsen bir daha söyle.
Kalorifer.
Yavaş yavaş söyle mal.
Kalorifer.
Ne?
Kalorifer.
Nilüfer.
Pas ya, pas ya.
Ananı yiyeyim. Korktum.
Görevin daha bitmedi. Yine ay.
Sayda uçacağım.
Ne yiyoruz yine? Aa benmişim lan bu.
Lan geldi. Mal. Ananı s**tim, adama mal dedik, biz öldük. Ya hayır ya. Ya niye erken konuşup mal diyorsun ki sen adama kardeşim ya? Şişman.
Yüzüne bir patlasa senin var ya, ne gülerim.
Kalkmıyor amına, çıkmıyor.
Yani bunu 31, yani kusura bakmayın ama bunu 31 çekerek gibi değil de şöyle tut, bunu şöyle çevir.
Sıvazla bir onu.
Abi niye tecrübeli gibi yapıyorsun ya? Böyle bir çeviriş var mı chat ya?
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body.
Positions for you. Kitchen and I'm in the bedroom. I need
Utanmadan sıkılmadan soruyorum ama biraz turlasak ne dersin? Biraz turlasak ne dersin? Özene bözene de yaratmış Allah. Aman nazar değmesin maşallah maşallah. Kaşına gözüne kurban maşallah. İstesen özene özene de yaratmış Allah. Aman nazar değmesin maşallah aşkım benim. Kaşına gözüne kurban maşallah. İstesem verir misin o kalbini? Oh, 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 kalbini.